Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlar. TÜİK verilerine göre öncelikle aylık %3,8'lik bir enflasyon açıklandığını atlamadan videoya geçmek istemiyorum. Bu enflasyon verisini zaten hepimiz biliyorduk. Bu noktada özellikle geri çekilmelerin ne kadar yaşansa bile %3'lük. Bakın arkadaşlar, bazen diyoruz ya TÜİK verileri gerçeği yansıtmıyor. Tamam abi, madem öyle, ama o halde bile aylık %3 artış, %3,3 devam etse bile yılda %30-40'ları bulan bir reel, yani reelde olmayan olsa bile piyasadaki fiyatlamalardan ziyade TÜİK verilerinde bu derece yükselmesi insanlar için ne kadar reelde fiyatların yükseldiğini bize gösterir. Bize gösterecek en büyük verilerden de bir tanesi olduğunu düşünebiliriz diyorum. ABD doları tarafında yükseliş atakları geldi. Evet, ABD doları tarafındaki yükseliş hareketlerinin devam etmesi noktasında Cumhurbaşkanlığı özellikle faiz indirimi noktasında yapacağı hareket ve açıklamaları sizlerin takip etmesini önermiştim. Çünkü bu noktada Cumhurbaşkanlığı açıklamalar yaptıracaklar ki dolar yukarı yönlü gitsin. Dolar yukarı yönlü gitsin ki Merkez Bankası elindeki rezervini bir şekilde yüksekten TL'ye çevirsin ve bu noktada hem piyasada dengelenme olsun hem de Merkez Bankası elindeki döviz miktarını TL'ye çevirme noktasında yükseklerde bulunsun. Bunun bir şu an için gerçekleştirebilecek plan olduğunu sizlere özellikle bundan 3-4 hafta öncesinde anlatmıştım. Ve bugün geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanlığı üst üste faiz indirimine dair açıklamalar yaptırıldı ve dolar bir şekilde yukarı yönlü baktırılmaya çalışılıyor. Ama doların da tabii ki birdenbire yukarıya gitmesi beklenilemez demiştim. Çünkü bu süreçte yurt dışından gelen bir dolar rezervinden hepimiz biliyoruz, konuşuyoruz. Bu noktada piyasanın beğenmeyeceği bir haber olacak ki dolar sert bir şekilde yukarı gitsin. Bu noktayı şu an aranıyor ve bu noktada özellikle doları yukarı taşıyacak bir haber akışı aradıklarını ve bunu bir şekilde piyasaya süreceklerini düşündüğümü sizlere bir kez daha aktarmak istiyorum. Korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Özellikle altın yatırımcısının önüne bakacağı, altın yatırımcısının gelecekte yerinin çok sağlam olduğunu hepimiz biliyoruz ve konuşuyoruz. Şu an 2022-2023 döngüsünde geri çekilmelerin sadece alım fırsatı olarak karşımıza çıktığını hepimiz gördük ve bir şekilde aynı şeyleri tekrar tekrar anlatır gibi olsa da arkadaşlar durumun bu olduğunu hep beraber görüyoruz. Altın ons tarafında özellikle 1715 bölgesinin üzerinde bir kapanış gelmediği sürece yükseliş başladı diyemeyiz. Altın ons noktasında 1715 bölgesinin üzerinde kapanış gelecek ki O zaman korkmadan yukarı yönlü hareketimizi devam ettirebileceğimizi sizlere açıkça paylaşırım arkadaşlar. Ama şu an altın ons tarafında gerçekten bizle oyun oynuyorlar. Niye oyun oynuyorlar? Çünkü altın ons tarafında cidden sıkıntılı süreçler var. Altın ons tarafında yatırımcıyı bıktırmaya yönelik hareketleri yapıyorlar. Önümüzdeki yıl özellikle altın onsun yukarı yönlü reelde piyasa fiyatlamasının artmasını beklediğimi hepiniz biliyorsunuz ve 2023 yılında altın için parlak bir dönem yaşatılabileceğini ben düşünüyorum ama tabii ki bunun da hangi ay ve hangi dönemde olacağını özellikle yıl başladıktan sonra değinmek, yıl başladıktan sonra detaylandırmak daha makul olacaktır. Ama önümüzdeki yıl bu zamanlar gerçekten altın ons tarafında yeniden bir zirve arayışlarına gidilmesi gerektiğini bekliyorum. Yani bunu düşünüyorum en azından. Çünkü arkadaşlar altın çok geride kaldı. Altın yavaş hareket etti. Yani bugün altındaki yükselişe baktığımız zaman da hemen hemen TÜİK verileriyle birebir yakın olduğu görülüyor. Bu noktada da zaten şunu söylüyoruz. Yani TÜİK verilerinin de yalan olmadığını, altındaki yükselişe bakın. Bugün TÜİK verilerindeki enflasyon oranına bakın. İkisinin birbirine nasıl yakın olduğunu ve bu noktada da TÜİK'in verilerinin doğru olduğunu konuşabilecekleri bir ortamı yaratmaya çalıştıklarını da düşünebiliriz. Gerçekten sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğumuzu zaten uzun zamandır değerlendiriyoruz. Lakin geçen haftalarda 958 bölgesinde alım fırsatı diye ben söylerken öyle bir dünya yok diyenler, bakın arkadaşlar bugün 1008 TL seviyesine gelinmiş ve bu seviye bizim zirve noktamız ve bu seviye bizim direnç noktamız. Bu seviyenin üzerine çıkmadığı sürece altında yeniden bir dalgalanmanın olması kolay değil. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olacak, hafta kapanışı yapacak, hafta içerisinde gerçekten 3-4 günlük üst üste sağlam kapanışlar yapacak ki yeniden 1050 gündemimize gelsin. 1050'nin gündemimize gelmesi için bu noktaları net bir şekilde değerlendirmemiz gerektiğini de sizlere anlatıyorum. Uzun zamandır da bu noktada sizlere bahsi açıyorum yani. Korkulacak bir durum olmadığını hep söylüyorum. Yani 958 bölgesinde iki defa alt noktasında dip yapmış, bu noktalarda alım fırsatı diye ben videolar atmışım. Bugün gelinen nokta 1008 ve insanlar bana söylüyor ki hocam buradan altın alınır mı? Altın nereye kadar yükselir? Yıl sonu hedefiniz nedir? Beklentiniz nedir? Yani merkez bankalarının ve Dünya Bankası'nın özellikle işin içinde olduğu bir noktada ABD bir taraftan da insanları yönlendirmek ve piyasaları manipüle etmek adına FED aracılığıyla birçok açıklamaya imza atarken burada yıl sonu hedefleri koymak, yılbaşı hedefleri koymak gerçekten ciddi sıkıntılı bir süreçtir. Ben bu toplara girmem çünkü ben yatırımcımı seviyorum, ben takipçilerimi seviyorum. Biz burada aile ortamını oluşturmuşuz, birbirimize en azından psikolojik olarak destek olmak için bu yayınları yapıyoruz. Burada asla ve asla yatırım tavsiyesi yapmadığımızı birbirimizi çok iyi tanıdığımızda defalarca anlattık ve gördük. Yani arkadaşlar piyasalarda hareketlilik devam ediyor. Piyasalarda korkulacak bir durum yok. Piyasada 20 lira düşen bir ürün yarın 30 TL yükseleceğini unutmayalım. Bakın enflasyon verileri bugün gelmiş. %3'ün üzerinde bir veri var. %5'in üzerinde ENAG verisi var aylık olarak. Yani yıllıkta baktığımızda %180'ler, %200'lere yaklaşmış bir ENAG verisine göre enflasyon var. Diğer taraftan baktığımızda özellikle ve özellikle %83'leri bulan bir TÜİK verisi de var yıllık bazda. Bu noktada baktığımızda dünya genelinde artan enflasyon, dünya genelinde ABD'nin, Dünya Merkez Bankası'nın, Avrupa Merkez Bankası'nın vesaire derken dünya bankalarının birçok noktasında, ülke merkez bankalarının birçok yerinde faiz artışıyla enflasyonu kontrol altına almaya çalışırken burada altının düşüp altının gerçekten yeniden 300 lira 200 TL seviyelerine kadar gerileyeceği noktasındaki söylemlere ve manipülasyonlara inananlar sıkıntılı süreçlerin başında olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada seneye nerede olacağız? Bu bizim için önemli. Özellikle 1500 ila 1800 TL arasında altın fiyatlamalarını görmek cidden olumlu bir süreç olarak karşımıza çıkabilir. Altın yatırımcısı altında bekleyenler için. Neden olumlu diyorum arkadaşlar? Ülke için olumlu veya olumsuz noktasında değilim. Altın ons bazlı olarak yükseleceğini söylüyorum. Yoksa ben ülkemiz için dolar yükselmesini istiyorum. Dolar yükselirse sıkıntılı süreçler artarak devam edecektir diyorum. Ama önümüzdeki yıl yükseliş altın ons kaynaklı olacağını söylediğim için bu noktada ülkeye zarar ettirecek bir durum olmadığını bildiğim için böyle konuşuyorum. Yani altın yükselir, altın altın onsla birlikte yükselirse daha güzel fiyatlamaları, daha güzel kazançları kapımıza getirebileceğini düşündüğümü bir kez daha sizlere yatırım tavsiyesi olmadan ifade etmek istiyorum. Bu piyasada ayakta kalmak isteyen kardeşlerim şunu asla ve asla unutmasınlar. Yani gerek YouTube'da olsun gerek diğer sosyal medya araçlarında birçok insan yayın yapıyor, birçok insan fikirlerini paylaşıyor. Burada siz hepsini izleyin. Ben kimseyi asla yadırgamam, kimseye asla kızmam, şöyle yapıyorlar, böyle yazıyorlar diye. Herkes kendi yayınını kendisi yapıyor. Herkes kendi fikrini paylaşıyor. Dinleyenler de kendi istekleriyle gelip dinliyorlar. Burada kendinize hakim olun. Duymak istediklerinizi söyleyenlere inanmayın. Aksine hepsini dinleyin ve mantıklı olan noktada işlemlerinize yön verin. Kendi fikirleriniz olmadan kesinlikle birilerinin laflarıyla bu demişti şu olacak demeyin. Çünkü Dedelus demişti şu kadar fiyat olacak ama olmadı. Bundan Dedelus'un haberi olmaz yani arkadaşlar. Burada kayıp noktasında özellikle kendi psikolojinizi bozabileceğinizi unutmayın ve kendinize zarar verebileceğinizi unutmayın. Bu noktada işlemlerinize yön verirken mutlaka ve mutlaka kendi mantığınızın dışına çıkmayın diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.